Ziya, haritanın yarısı, oyuncuların yarısı birinciye, diğer yarısı da buna geliyordur. Hadi bakalım, gazamız mübarek ola. Yine güzel atlayış. Bakalım. Oh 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 oh. Gelin gelin, düğün var.
Oyun çöktü.
Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Silah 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 silah. Ziya, ben bir cam basmam lazım. Bu arada şeyin, o baş rahibenin olduğu çatıda adam var. Ha, ikisi birden geldi. Of.
Öldüm abi. Ben öldüm.
Kıl kıl kıl. Resmen kıl. Biri gelse taş atsa ölürüz.
Aha vallahi.
Geliyor mu? Yo, aşağıda.
Geliyor gibi.
Gelmeyin lan yukarı. Üstümüzü değişiyoruz. Gelmeyin. Son 26 mermi. Kıl kadar can. Var mı kitin? Benim de bir tane vardı.
At abi.
Ama dur bakayım. Şu iki kişiyi bir kurcalayayım ben ya. Allah'ım ya. Kit hariç her şey var neredeyse. Ziya, senin oradan çıkacaklar herhalde ya.
Bakıyorum.
Buradan sanki.
Beni arıyormuşsun sevgilim.
Baygın. Ölü. Sevdim bu cümleleri. Yalnız adam var ya, tuh dese taşı bırak tükürse öleceğim ya. Birden fazla adam var ya hala. Bir kişi onun içinde olabilir Ziya. Çünkü o üstteydi. Çok şey yapma da. Ya can yok ya. Şu loot'a insem ne olur? Vallahi aldım bir şeyler. Ziya, o tarafı sana güveniyorum. Ben bez buldum.
Biri bomba çekti.
Bandaj bandaj sarıyorum. Evet. Şimdi hangisine dalsak bilemedim ki. Dalıyorum.
Selamlar sevgilim.
Gidesin.
Gördüm. Ölü. <laughs> Ziya dur, mermi toplayalım dur. Şu bulmacaları çözüyorum vallahi, ne yapayım?
Çok iyi.
Yılan. Yılan. Nihayet. Allah kahretsin. Hiçbir şey yok. Bu piramide 4 takım atlamış oluyor bu durumda.
Üçü gider biri kalır. O biri kim bil Ziya. Yalnız bu kıyafet de ne korkutucu ha.
5 lazım.
Şuna bak. Rüyalarıma girer. Şeyleri de toplayalım. <laughs> Ulan Ziya. Bu ne hal, pembe pembe. Vallahi bu kadar. Elemanda bir şey var mıymış?
Yok.
Yoktur bu. Bug'ı kullandı hıyar. Etkinleştiriyorum Ziya. Ne yap? Önce yılanlara artık dalacağız. Ne yapalım? Ay, başladı mı? Lan benzinleri bırakmadık.
Abi buyurun abi.
Ha tamam sen. Hop. Ya işimiz zor ya. Hop. Oh iyi. Niye bu havada kaldı? Ölmeyi unuttu lan bu. Thompson'da onu alıyorum. Ya şu şeyi unutuyorum ben ya. Hafif makinalı da tahmin ediyorum 5-6 kişi kaldı. O görevi bitirmeyi unutuyorum. Görevi bir yana bırakıyorum. M24'ü görünce yağlarım eridi. Şuraya önce bir inelim istersen. Mermi olarak iyiyiz. Şimdi sendeyim ya. Nereye diyorsan dalalım. Yok abi yok. Güzel başlangıç oldu. İnşallah sonunda iyi getiririz ya.
Allah iyi başladı.
Ki araba geliyor.
Her şey.
Geldi durdu. Hazır ol Ziya.
Abi sen öldürdün.
Öldü çocuklar. O çocuklara nasıl kıydın Ziya ya?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bir araba daha geldi.
Geldim.
Gösterme Ziya. Ya gitti. Gitmeyin lan. 4 sende mi 4?
Ben abi.
Hadi dalalım ya. Arkamızda yakından biri sıktı. Ziya. İstersen dur. O kime sıktı acaba?
Biz gitmeyelim diye mi sıktık acaba?
Bize sıkmadı herhalde ya. Kurşun hiç bize doğru gelmedi. Sanmıyorum ama.
Burada abi.
Ziya. Tek mi?
Yok düştü. Biri daha olması lazım ama o açtı mı bilmiyorum.
Sislediğine göre şurada. Onları biri mi arkalıyor?
Evin içinde biri var Ziya.
Bizim mi?
Bu önümüzdeki ev.
Evet.
Çok yakın adam.
Geldim abi. Lan arka
Bu kim ya burada? Manyak mı deli mi? Bizi görevimizden alıkoydu. Ben şöyle biraz açılıyorum mecbur.
yağ kaldı.
Ulan şu taşın orada biri mi var? Açıktayım, gel gel ben ez gel.
Aa,
Takım sayısı fazla burada. Al. Ağzına tüküreyim ya. Kötü oldu. Ah. Tam da tahmin ettiğim gibi. Yapacak bir şey yok.
motor aldım ben.
Adamlar geliyor vallahi.
Evet. Hani
Herkes bize sıkıyor, fark ettin mi? <laughs> Niye acaba? Of.
geliyorum.
Ya Ziya var ya, ellerin dert görmesin. AVM tutan, sıkan. Efendim nişan alan gözlerin billur olsun.
<laughs> Abi bir kişi daha geliyor.
Adamlar açıkta.
Vallahi ben duruyorum böyle abi şimdi.
Gel gel ufak ufak kayalım gel. Heh. Lan alan geliyor. Bas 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 bas.
Araba tepe kaldı. Abi şey. Nasıl?
Ne oldu?
Burası kaldı. Koşuyor abi.
Yo yo, o arabanın orada biri var.
Yok.
Baygın mıydı o yoksa?
Baygın abi dedim.
Güzel bir atış. Ha, öldü. Ziya kilimi çaldın. Adama ben bir M24 vurmuştum. Ya gidelim ya, idare edeceğiz artık, ne yapalım.
Bende hiç yoktu ya.
Benimki de yani varla yok arası. 3'te 2'si ölü. Aa, o araba ne yapmış orada öyle? Ben bir gözetleyeyim. Drop varmış, ona gelmiş ama kimse gözükmüyor. Burada niye durdun ki? Benzin mi bitti? Ne oldu?
Abi şuraya sıkıntı. Yo, durmayalım mı bir de?
Sen bilirsin ya. Çok yerimiz kötü değil. Ev boş mudur ki? Boş gibi görünüyor. Ha evet, orada bir UAZ durmuş. Yiğitler orada demek ki. Ha evet, kırmızı evdeler Ziya.
Kırmızı. Aynen gördüm.
İkinci kattalar. Ben yine dürbünsüz.
Bak burada Ziya abin var. Abi yok, o adamlar birileriyle kapışıyor ya. Sayının da hiç azaldığı yok. Ha, şu tepede Uaz var.
Düşman görüldü.
Bilmiyorum oraya.
Hadi be ya, işte bu dört böyle sakat işte ya. Adam var ya mis gibiydi ya. Oh oh oh, bak bunu severim işte. Bir daha da bir tane daha vurabilsem.
Nerede abi?
Uaz'ın arkasında. Arkamız mı geldi?
O ne abi? Aynen.
Allah Allah. Ulan siz niye bizi arkalıyorsunuz? Ya şu tepedekini de geri kaldırdı ya. Ha tepede. Seni seni.
Böyle sağlı sağlı koşabilir abi.
Bizim bomba yetişmez mi?
Yok.
Keşke ama.
Bunlar sağlı koşabilir.
Bomba yetişmiyor mu Ziya?
Yetişmiyor abi. Abi nasıl kaçırdım?
Yetişmiyormuş. Güzel. Ona bir de ben vurdum. Daha iflah olmaz o.
Onu daha demin doğru düşürdüm de kaldırıyor.
Dalsak mı diyorsun? Ne diyorsun? Dur bakayım.
Ne?
Ben şuradan şöyle sinebiliyor muymuşum?
Arkadan vurdu bir tane abi. Abi arkadan.
Tutun bakayım lan şunu.
Ters. Geliyorlar bu arada.
Ölen olmadı değil mi? Ben şu taşın oradakilerle ilgileneyim diyorum da.
Arkadan biri düştü.
Neredesiniz lan?
Selamlar sevgilim.
Amma oyaladınız bizi. Amma oyaladınız. Ziya dayan, ben geliyorum hemen.
Abi buraya gelmen lazım.
Hemen uça uça geliyorum Ziya. Lan taşı adam. Ha gördüm. Köşede surun arkasındaydı.
Nerede abi?
Dışarıda adam. Lan bu bizi mi arkalıyor?
Biliyor.
Evet.
Bravo sen düştün.
Göster. Ah düştüm. Bas, çok az canı var. Helal olsun. <laughs> Ama yine kilimi çalmış oldum.
Aldık seni.
Bak adamın canını benim düşürdüm yine. Hep böyle yapıyorsunuz Ziya'cığım. Güzeldi kardeş. Eline sağlık.